Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hayvanların akşam yemeğini vermek için buraya geldim. Bu arada konuşmaya başlamadan önce diyeyim, konuşma takılmaları olacaktır. Çünkü ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor. Buna örnek bir daha önceki videoda lan dediğim, lan demişim değil mi? İşte bunları ben ne dediğimi bilmiyorum. Sadece seslenme olarak alışmışım. O yüzden kulağımda, ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor. Bu yüzden bu gibi sözlerle karşılaşabilirsiniz. Ee, bu video amacında hani YouTube kanalımda testler, motorlu testere, tırpan tamirat talepleri oluyor. Kargo ile gönderim yap diyorlar. Bunlara biraz ara vereceğim. Yani bunları şu anda kabul edemiyorum. Elimde bir tırpan var. Dış starter tırnakları iş vermişler. Dış alacağım. Onu da tamir edip göndereceğim. Belki arada sırada alırım ama şu anda iş gerek iş yoğunluğu gerekse gelen işlerin zorluğu nedeniyle vakit bulamıyoruz. Bunu bu sebeple biraz ara vereceğim kargo kabullerine. Ama web siteden satışlara özellikle devam edeceğim. Zarar da olsa devam edeceğim. Bakalım ilerisi dikenine katlanıp gülüne ulaşabiliyor muyuz? Birlikte göreceğiz. Tabii web sitesine zamanla farklı ürünler ekleyeceğiz. İnşallah hayırlısı olur ilerilerde. Bu arada köylerde iş yeri olur mu? Olmaz mı? Tabii köyler, ben nasıl buralara geldim, nasıl bu seviyelere çıktım bir örneğin vereyim. İşine başlayınca en çok istenen parçaları aldım. En çok istenen, ondan sonra sonra her müşteri mesela bundan var mı diyor. Eğer yoksa bir sonra listeye yazıyordum. O parçayı alıyordum. Başka müşteri geliyor, bundan var mı diyor. Yok diyorum. Listeye yazıyorum. O parçayı alıyorum. Yani bu özellikle bu parçalar daha önce tamiratta çalıştığım zamanlar var. Onlar da istenen, talep olan parçalar mı değil mi, ona da bakıyorum. Mesela bu çok istenen, benzin filtresi çok istenen o araçlarda mesela Transit iki bin bir iki bin beş arası fren balataları çok istenen, yani çok sürekli rast geldiğim durum. Bunları bulunduruyordum zamanla, parçaları böylece arttırdım. Müşteri geldiği zaman bundan var mı demiyor. Var olduğunu tahmin ediyor. Direkt getiriyor. İşi yaptırıyor. Yani mesela adam Mesela insanlar evlerde muhabbet ediyorlar. Harun Usta'da vardır, götür diyorlar. Eğer parça olmazsa ne diyecekti adam? Orada parça yoktur diyecek, değil mi? Ama gelen giden var bildikleri için illa vardır diyorlar. Böylece müşteri yoğunluğu, müşteri gelişi artıyor. Böylece müşteriyi kazanıyorsunuz. Evet, bir takipçimiz de mesela testere tırpanlarda gelmiştik. Parça bir motor için üç defa parçaya gidip geliyorsun. Bu gibi sıkıntı motorla ek masraf açar dedi. Maalesef ki biz parçaya gittiğimiz geldiğimiz zaman müşteriye masraf yüklemiyoruz. Şöyle yapıyorum. Mesela parça için gidiyorsam eğer parça için dükkanın başka eksikleri var mı? Eksik listesine bakıyoruz. Gittiğim zaman o eksikleri de alıp geliyoruz. Bununla da zararımızı en aza indiriyoruz. Müşteriye yansıtmıyoruz bunları. Yani üç kere gidiyorsak üç kereyi de yani hiç yansıtmıyoruz. Sadece parça parası, işçilik parası, tamamdır. Bunu gönderiyoruz. Sahibine telefonla bildiriyoruz. Ödemeyi yapıyor. Para, ma makinesi tamir edip gönderiyoruz Allah'a şükür. Bu şekil işliyor. Ee, başka bir şey yok. Eğer başka bir sorularınız falan olursa tabi yorum kısmında belirtirsiniz. Özellikle kanalımda büyüme yavaşlığını herkes, herkes tarafından biliniyor. Bu kanalım nasıl nerelere gidebilir? Önerilerinizi verin. Tabii ki dikkate alıyorum ama elimde imkan ve zaman gerekiyor bazı şeyler için. Bakın arkadaşlar, imkan ve zaman. Videoyu işlemek için, video yapmak için bayağı zaman harcıyorum, bayağı yoruluyorum. GoPro ile çektiğimiz için de yükleme bayağı uzuyor. Zaten Superbox modemle videoları yüklüyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. Bazen altı saat, bazen on saat, bazen bir gün sürüyor video yükleme işlemi. Atıyorsunuz videoyu, ooo, bilgisayar işliyor işliyor hızlı gidiyor. <coughs> Neyse, iş yerinde yüklüyoruz. İş yerinde yavaş ama evin orada biraz daha hızlı. Orada da yükleme yapıyoruz. Bu şekilde kanalı sürdürüyorum. Talep üzerine videoları azalt dediler. Günde bir video çekiyorum. Hatta bu bile zorluyor ama kanalımdaki yavaşlık. Yani anlatmam şu ki Video çekerken eliniz yağlı oluyor. Sürekli GoPro'yu kapat, aç, kapat, aç yapacak. Kapatacağınız zaman parmağınızdaki yağı da silmeniz gerekiyor. Yoksa düğme bozuluyor. Zaten düğme şişmeye başladı şimdiden. En ufak yağ olursa üzerinde o düğmeye bastığınız o koruyucu plastik yırtılıyor. Bunlara dikkat edeceksin. Bir de e, arkadan argo konuşan olur. Onlara dikkat edeceksin. İşe odaklanacaksın. Tamire kafayı yoracaksın. Tamire odaklanacaksın. Bu gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Ama köy videolarını çekerseniz öyle bir zorluk olmuyor. Güzel oluyor. İnsanlar doğayı seviyor. Doğayı özlüyor. Gerçekten güzel oluyor ama dediğim gibi tamirat videoları gerçekten çok zor videolar. Eğitim, özellikle eğitim videoları, detaylı videolar çok zor gerçekten. Tabi doğa videoları ben de çekiyorum. Onlar kolay. Yalnız benim için biraz zor oluyor. Mesela köylerde falan muhabbet etmek gerekiyor. Ee, karşındakinin ne dediğini anlamadığına göre bunlar benim için yine zor oluyor. Neyse, tamiratta falan başarılı biriyim ama şu kanalı büyütmekte maalesef ki başarılı olamadım. Neyi eksik yapıyorum, neyi fazla yapıyorum bilmiyorum ama biri duy-, duymamamdan dolayı biri belki olabilir, belki de biri de konuşmamdaki değişiklikler sebebiyle olabilir. Kanal bu yüzden yavaş olabilir. Bir arkadaşımız da demişti ki canlı yayınları yayınlardan dolayı kanal yavaşlaması olabilir de ne kadar doğru bilmiyoruz. Canlı yayın videoların tümünü sildim. Hayırlısı bakalım, göreceğiz. Bu ara Ertan abim hayvanların barınak yap, onların yem al diye ısrar etmişti. Masrafını ben ödeyeyim dedi. Evet, o parayı yatırmış, bankadan almamı istedi. Hayırlısı artık ona da bakacağız. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir de bu videoyu yaptım. Bugün bundan başka video yok maalesef ki. Vakit ve zaman yetmedi. Her zaman video çekemiyoruz. Her zaman aynı içerik yapamıyoruz. Aynı içerik ilgi çekmiyor. Bizzat kanalımdaki ki benim kanalımı düşünen takipçilerim söylüyor. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.